Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni gelen hero'muz Lilia'yı deneyeceğiz. Support bir adam olduğum için, her hero'yu support oynayabildiğim için support'ta Lilia'yı denemek istiyorum. Carry olarak değil, gergin olmak istemiyorum. Hani böyle saçma sapan skill'ler atıp denemek istiyorum. İlk kez oynayacağım arkadaşlar. Bakın, ilk kez oynuyorum. İsterseniz chat'teki arkadaşlarıma söyleyeyim. Gidin bakın, daha önce Lilia oynamış mıyım abi? Lilia oynamadım. Değişemiyoruz. Bende Lilia yok. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Lilia deneyeceğiz. Support'ta deneyeceğiz. Elektrik ver giriyoruz. Belden aşağı giriyoruz. Göz yuvarı koleksiyonu, mükemmel avcı, mana akışı yüzü ve yücelik giriyoruz cooldown için. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere yeni şampiyon Lilia geldi ve bu şampiyon gerçekten çok ama çok ama çok ama çok bozuk. Karşı taraf da almış. Kapalı seçim giriyoruz. Bakalım Lilia neler yapıyor, bunu göreceğiz. Ben destek oynayan bir adam olduğum için, destek oynamayı sevdiğim için desteğe aldım. Bakalım destekte neler yapabiliyor. Karşımızda zorlu rakipler var ama sadece yani burada yenmek yenilmek çok önemli değil. Sadece yetenek setini göstermek ve birazcık hero'yu anlamak adına bunu yapacağız. Şimdi arkadaşlar, skill'lerinden bahsedeyim size önce. Arkadaşlar, skill'leri hem hasar vuruyor hem de rakip takımı slow ve stun atma gibi özelliklere de sahip. Support oynadığımız için büyü marifete gidiyoruz. Şimdi skill'lerini size yavaş yavaş okuyacağım. Abi Q'su Lilia'nın yetenek isabetlerini 5 saniye %7 hareket hızı sağlar diyor. Yani biz mesela Q açtık, attık, hop hareket hızı kazandık bakın. Hop 684. Şimdi mesela şu bitsin. 330 koşuyoruz. Q attık. Kazanmadı. Hani? He, okey anladım. Karşı takımdaki rakibe tutturuncaymış arkadaşlar. Orada bir sıkıntı oldu. No problem. Şimdi şöyle arkadaşlar, W'sundan bahsedeyim. Lilia dalıyla yapacağı büyük vuruş için hazırlanır ve rakiplere 75 büyü hasarı verir. Alanın merkezindeki rakipler 225 hasar alır diyor. Yani W'muzda şöyle bir alana atlıyor gibi bir şey yapıyoruz. İçindeki merkezdeki rakipler daha fazla hasar yiyor. Q'su da zaten Darius gibi bir şey. Dışında kalan rakipler daha fazla hasar yiyor. Bu arada pasifi de arkadaşlar skill'lerden sonra böyle bir toz bulutu gibi bir şey bırakıyor kafasında. Neymiş onun adı? Düş dalı. Q'sunu göstereyim. Yani şöyle vuruyor. Bu arada support'ta oynuyorum. Tekrardan hatırlatayım. Cooldown'u çok az. Skill'lerinin cooldown'u çok az. Çok az mana yiyor. Deminden beri Q spamlıyorum. Bayağı az manam gitmiş. Fark ettiğim kadarıyla. Pasifi düş tozu. Düş tozu bulaştırıyorsunuz rakiplere. Ve düş tozu bulaştırdığınız rakiplere ultinizle stunlayabiliyorsunuz. Bu çok önemli bir detay. E'si de arkadaşlar, bu çok önemli bir mekanik. İnanılmaz bir mekanik. Mesela E'yi attığımız zaman şuraya atıyoruz E'yi. Yuvarlana yuvarlana bir yere çarpana kadar, duvara, rakibe, herhangi bir yere çarpana kadar devam ediyor. Bu bence çok önemli bir özellik Lilia'da. Karşıda Leona ile Vayne var. Bayağı zor. Bayağı zorlu rakipler.
Level 2 oldular, geri çıkalım. Tiplere bak. Vuramadım, vuramadım. Sıkıntı yok. Şimdi Hero'yu bilmediğimiz için range'ini falan filan anlayamıyoruz. Anlayacağız ama birazdan. W açtım. Hasar olsun. All-in yaparlarsa hasarımızda bir şeyler yapabilelim diye. Bu arada Neeko'yla ultilerimiz gayet güzel kombolanıyor. Ben uzaktaki bir adama E tutturduğum zaman mesela yuvarlanıyor, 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 çarpıyor. Ultiye bastığımız zaman adam nerede olursa olsun uyuyor arkadaşlar. Uyuşuyor. Bu arada range'ini şöyle göstereyim Hero'nun. Buradan vurabiliyor maksimum. Evet, tutturduk. Bakın hareket hızı kazandık. Bu şekilde. Bu şekilde vurabiliyoruz. Anlaşıldı. E'yi bir okuyalım arkadaşlar. E'si Lillia'nın başının üstünden döner tohum fırlatarak bölgedeki rakiplere 77 büyü hasarı verir. 3 saniyede onları açığa çıkarır ve %25 yavaşlatır. Yani mesela karanlık bir yere attınız, adamları gösterebiliyorsunuz bu şekilde takım arkadaşlarınıza. Böyle vurduk, şöyle attık. Bir Q denedik, olmadı abi. Tamam, sıkıntı değil. Eğer tohum hiçbir rakibi isabet etmezse böyle devam ediyor. Anlaşıldı. Bayağı bir damage yiyecek herhalde orada. Şifa mı bastı? Buraya geliyorum ben bu arada. Cooldown'u çok az bu arada Hero'nun. Slow atabilirim buradan ya. Yok, çarpmadı. Sıkıntı yok. Item'lara bir göz attım. Bayağı off tank itemlarından bahsediyor. Sanırım bir tık tanky bir şampiyon. Yani tam tanky diyemeyiz ama çok kırılgan değil. Onu gördüm. W kimse yokken çok ileri gitmiyor. Bayağı bir vurduk diye düşünüyorum ben. E'mizin cooldown'u geliyor. Geldi direkt. Hop vurduk. Slow yedi. Yavaş yavaş damage de yiyor. Bayağı güzel ya. Bayağı güzel mekanikleri. Arkadaşlar gördüğünüz gibi direkt tuttum. Ha, bozuk ya, bozuk. Vallahi bozuk. Her gelen hero birazcık daha heyecanlandırıyor beni. Mekaniklerini beğendim. Gerçekten çok beğendim. Mesela atıyorum şimdi Lee Sin mid'e doğru geliyor. Buraya mesela E attığımız zaman mid'e doğru gidiyor mu bu? Evet, neredeyse mid'e doğru gidiyor arkadaşlar tutturduğunuz zaman. Benim manam bitti, base atıyorum. Güzel bir şampiyon, tatlı bir şampiyon. Şöyle tipini gösterelim. Ay yerim ben seni. Zoe gibi böyle, Zoe gibi, Neeko gibi böyle hafif tatlı bir şampiyon. Şöyle biraz vuralım. Asırlık öneriyor. Direkt asırlık çıkacağım. Şöyle mid'e bir skill atmak istiyorum bu arada ya. Denemek istiyorum gidecek mi gitmeyecek mi diye. Şöyle bir atalım bakalım gidiyor mu? Attım. Yani bu duvara çarptı. Olur olur olur. Sıkıntı yok.
Sanırım şurada base atıyor. Şöyle atsam gider mi? Farma çarpmasa. Farma! Lan farma! Slow atacağım bu arada sanırım. Yakında. Neeko'ya gidiyorum. Bota gidiyorum. Botu yalnız bırakmayalım. Bakalım ne nasıl gidiyor. Oo, bayağı gitti ya. Çok güzel mekanik. Çok güzel mekanik. E'yi bayağı beğendim. Leona kardeş. Biz yeni şampiyonuz. Vadide yeni olabiliriz. Bize saygı göstereceksin. Güzel. İkisine birden hasar vurduk burada. Yavaş yavaş canları gidiyor gördüğüm kadarıyla E'de. Evet. Şöyle attık. Bu arada ben Q fullüyorum ama yanlış mı yapıyorum bilmiyorum. Belki de E fulleniyordur. Şimdi şu Diana'ya bir skill atmak istiyorum buradan. Bakalım gidecek mi oraya kadar. Küçük harita, mini haritadan da bakabilirsiniz. Buraya kadar gidiyor. Güzel. Çok az mana harcıyor bence. Çok fazla skill atıyoruz ve çok az mana harcıyor gördüğüm kadarıyla. Bu ne abi? Yok. Alamet çalayım. Yok. Yok alamet çalayım. Yok. Ulti atma. Ultim gelecek benim yavaştan. Bir tane daha buraya skill atayım. Görüş verelim. Takımımıza şöyle. Burada kimse yok buralarda. E gelecek. Skill tutturunca hızlanıyorsunuz bu arada. Çıktık. Belki dedim hasar tamamlarız falan. Diana geliyor. Diana geliyor. Çık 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 çık. Kimse gelmesin Allah'ım lütfen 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 lütfen.
Ya Q tutuştu attı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Dertli değiliz. Tasalı değiliz. Orada güzel çıkarttık Vayne'i. Devamı gelmedi. Olabilir. Karşıda da bir Lilia'mız var. O bakalım neler yapacak. Şöyle mesela base'den bir yere çarptırmadan atalım bakalım şuraya nereye gidecek. Şuraya atınca nereye çarpıyor? Inter'e çarpıyor. Okey, anlamış olduk. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yani bu hero hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce gerek var mıydı böyle bir hero'ya? Yani ne bileyim Yone falan çıkacak dediler. O çıkacak, bu çıkacak dediler. Hani bir tık daha heyecan kırıcı olmadı mı? Neden? Hani neden böyle bir şampiyon? Kötü değil bakın. Ben sevdim şampiyonu ama çok ses getirecek bir şampiyon bekliyordum. Bir tık daha ses getirecek bir şampiyon bekliyordum ama ne bileyim mekanikleri çok benziyor birbirlerine. Şampiyon. E'si bir tek farklı bir mekanik olarak gözüktü bana. Güzel komboladık orayı. Güzel. Hop. Allah. Kaçmaya çalışıyorum. Leona stun'ı. Yani fena oynamadık orada. Neeko ile beraber. Elimizden geleni yaptık. Komboladık. Güzel komboladık. Neeko ile beraber güçlü oluyor bu arada. Bence güçlü oluyor. Zaten ben Neeko'ya çok benzetiyorum bu şampiyonu. Şimdi Lee Sin nerede? Şimdi şuraya bir yere bir E atsak acaba onlara çarpar mı onu merak ediyorum. Attık. Gidiyor, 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 gidiyor. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir şey ya savaş? Lee Sin burada şöyle bir şey yapsak acaba tutar mı? Deneyelim. Deneyelim. Bir şey kaybetmeyiz. Deneyelim. Ay ucuna değdi. Şimdi Vayne'imiz burada. Ultiye bastığımız an Leona uyuyor arkadaşlar. Öyle de bir mekaniği var. E'yi tutturunca veya WQ tutturunca. Evet, pasifi zehir gibi bir şey ya. Flash'ın olsaydı atacaktım ulti. Ultisi var bu arada Leona'nın. Dikkat edin.
Belki oradan bir fight'e yardımcı oluruz ya. İzleyelim bakalım neler oluyor. Lan vurma işte parmağı. Ölme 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 ölme. E atacağım oraya bir yere. Ölme. Dur bakayım.
Bizim ejderi niye çalıyor?
Çarparsa uyuturum belki. Çarptı mı? Ay gol! <laughs> Mükemmel bir gol. Girelim bu arada buraya. Öl artık be. Tamam tuttum abi. Gelirse dönerim. E'yi direkt hızlı attı. Öldük. Sıkıntı yok. Sadece beni kesti. O öldü. Yani. Ve yine support. Çok mu vuruyor, az mı vuruyor tam anlamadım. Skill'leri çok fazla. Hani çok dönüyor. Uzun uzun fight şampiyonu gibi duruyor bence. Bayağı uzun fight şampiyonu. Q'su çok hızlı geliyor. E'si uzaktan tutturup ulti atabiliyorsunuz rakibe. Mesela böyle ulti attım. Yani denedim. E tutturup ulti atabiliyorsunuz arkadaşlar bu arada. Onu da söyleyeyim. Uzaktan E tutturup sonra ulti atabiliyorsunuz. Yani skill tutması yetiyor bu arada. Mesela şimdi bottaki adamlara E atabiliyoruz mesela buradan. Biri geliyor mu gelmiyor mu diye. Mesela attık. Baktık biri geliyor mu gelmiyor. Mesela şöyle şu açıda atsaydık burada biri varsa ona çarpıyor. Bayağı nereye giderse oraya gidiyor yani. Çarpana kadar gidiyor. Okey, anlaşıldı şu an. Aha. Alamet olarak çalar mıyım peki buradan? Peki buradan çalmam yok mu alameti? Lan nereye attık amına? Burada E ulti yapabilirim. Atladı mı? Yok, tamam. Uyuturum bu arada.
Hepsine base aldım.
Beni tutarsam uyutacağım bu arada.
Buna Vayne'i kontrol edeceğim ya.
Onu öldürmeden gelmeyin bu arada.
Tam da kafasına atmışız. HPNP oynadık oynadık oynadık, bir şey yaptık. Evet. Yani lane hero'su gibi durmuyor ama hiç de fark etmez gibi de duruyor aynı zamanda. Tam tabii o carry oynuyor şu anda. Güzel güzel güzel. Abi bu char değişik bir char. Vallahi bilmiyorum ya. Siz de yani yorumlara yazın abi.
Test atıyor.
Allah. Uy.
Neeko değil ki.
Aha. Tutturduk, slow'u yedi. Anasını dilinden tutturduk bu arada onu.
Abi çok kansersin Neeko ya.
Vay, asist de aldık abi. Ta base'den attım arkadaşlar E'yi bu arada. Ta base'den attım. Yana. Ay tutsaydı direkt ultilerdim ha. Oo.
Çok saçma ama ya. Yemin ediyorum yerimde duruyorum sadece.
İyi bari oraya atamıyormuşum. Aa, flash attı lan. Hayır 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 hayır. Geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Burası geliyor zaten ya.
Oy, hepimiz ult. Eyvah! Çok iyi oynadı lan. Oo. Çocuk çok iyi oynadı bu arada.
Aa, daha bunlar mı yoktu?
Şurada canım.
Hasar yemiyorum ki, hayvan gibi büyü direnci kasmış. Niko çok güzel oynuyor.
Gözüm yandı amına koyayım. Sanki sigara içerken.
Karşı takımdaki Lillia çok iyi oynadı gerçekten. Orada dördümüzü birden E tutturdu.
Var ya ağzımıza sıçtılar.
Dördümüzü birden ultiledi ama bir şey yapamadılar. Neyse ki sıkıntı yok. Bu olması daha iyi oldu. Neler yapabildiğini daha iyi gördünüz abi. Zaten amacımız burada benim o plays yapıp böyle onu bunu kesmem değil. Yani Lillia'nın neler yapabileceğini göstermekti. Sağ olsun kardeşimiz göstermiş oldu. Oli B kardeşimiz göstermiş oldu abi. Sıkıntı yok. Amacımız Hero'yu tanımak şu anda. Plays yapıp onu bunu kesip biçmek değil. 14 asistimiz var. Karşı takımda 14 asist olan kimse yok. Bizim takımda da yok. Tam bir supportuz şu anda. İkisini uyuttum orada. Bakın arkadaşlar, E'yi tutturdunuz, direkt ulti attınız. Bakın hissedilen ulti süresi 55 saniye. Hiç sıkıntı değil. Thank you, thank you, thank you diyorum. Skill cooldown'u yok gibi bir şey ya. Kayn AP Kayn gibi bir şey böyle ya. Skill cooldown'u yok anasını satayım. Sürekli skill atıyor. Geri çıktım, geri çıktım, geri çıktım. Bu arada uyutabilirim ya birilerine.
Şuradan gelenler varsa onları uyutuyoruz. Yok, tamam. Şimdi E tutturup uyutmaya çalışacağım arkadaşlar. İkiden fazla kişiyi. Canım çekti, adam yaptı ya. Çok iyi. Attım abi. Uyuşan uyuşacak artık orada. Değişik fightlar dönüyor. E attık. Çok iyi. Çok iyi abi. Uyumayalım. Hepimizi keser vallahi. Çok iyi. Elinize sağlık.
Bait nasıl? Böyle lale gibi oynuyorum oyunu.
Bu şekilde de Lilia'yı görmüş olduk, tanımış olduk. Nasıl bir şampiyon olduğunu, nasıl bir yetenek seti olduğunu görmüş olduk. Bence team fight'lar için çok güzel bir hero. Yani uzaktan E tutturup adamları uyutmak, fight'lara katılamadığınız durumlarda mesela mid'e gank atıp işte bota yardımcı olmak falan gibi değişik değişik mekanikleri var. Orada slow mu yedi Vayne? Görmeden bir skill attık ama öldük. Ölmüşüz, evet, sıkıntı yok. Ultimize 5 saniyede biraz bekleyebilirdik. Buradan uyutabilirsem birilerini uyutmak istiyorum. Şöyle atıp.
O siktir bol. Öldüm.
Bastım ulti, uyuyacaklar. Uyudular hepsi. Çok güzel fight.
Bu nasıl canı fulledi?
Tamam, hadi abi. Kötü bir fight değildi o. Lillia focus, Lillia focus. Çok skill atıyor, çok skill atıyor. Ölsün artık. Tamam, çok iyisiniz abi.
Oy.
Elinize sağlık arkadaşlar. Çok iyiydi. Bu arada ben orada 3-4 kişi falan uyuttum. Ya çok basit ya. Skill'i tutturduğunuz zaman mesela Q'yu 4 kişiye tutturdum. Ultiye bastığım an yavaş yavaş böyle kafalarını Zoe'nin uyutması gibi bir şeyler dönüyor. Tık diye uyuyorlar. Uyuşuyorlar ve 4 kişiyi stunlıyorum abi. Sur verdiler. Evet arkadaşlar, Lillia böyleydi. Ben Lillia'yı support oynamayı tercih ettim. Yani mükemmel oynamadık. Bir şeyler denedik. Kartta karşı Lillia daha güzel bir Lillia oynamış olabilir. O carry oynadı. Farm yaptık. Ben support oynadım. Takımıma yardımcı olmaya çalıştım. Takımla beraber oyunu bitirmeyi başardık. Lillia'yı beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Ben çok ısınamadım ama oynadıkça oynadıkça alışırım diye düşünüyorum. Hasarlara da bakalım. Hasarlara da bakalım abi hemen. A almışız. Şöyle bir bakalım. Hiç fena vurmamışız bence. Karşı Lilia'dan fazla vurmuşuz. Bu çok önemli bakın. Bu çok önemli. Karşı Lilia'nın itemları şöyle.
Benden daha fazla kasmıştı. Ben support oynadım. 171 farm yapmış. Daha fazla vurmuşuz. Hasar olarak fena değil. Karşı Diana kadar vurmuşuz. Karşı mid laner kadar vurmuşuz. Karşı rakip takım kadar damage vurmuşuz arkadaşlar. Benim puanım Lillia'ya 10 üzerinden 7 olsun. Çok fazla vermedim. Şimdilik vermedim. Belki ilerleyen dönemlerde Hero'yu keşfettikçe daha da güzel şeyler olabilir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, beni beğendiyseniz bana abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir kanal, yeni bir heyecan. Barding Games. İyi günler, iyi akşamlar diler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.